İslam dünyası için büyük öneme sahip 3 aylardan Recep ayının ilk perşembe gününü Cuma'ya bağlayan gece idrak edilen Regaib Kandili rahmet ve bereket gecesi olarak kabul ediliyor. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed bir hadisinde Regaib gecesi ile ilgili şöyle buyurmuştur. Şu 5 gecede yapılan dua geri çevrilmez. Regaib gecesi, Şaban'ın 15. gecesi, Cuma, Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı gecesi. Regaib Arapça bir kelimedir ve reabe kökünden gelmektedir. Kelime olarak herhangi bir şeyi istemek, arzulamak, ona karşı meyletmek ve onu elde etmek için çaba sarf etmek demektir. Reib kelimesi ise reabeden türemiş olan bir isimdir ve kendisine rağbet edilen, arzulanan, talep edilen şey demektir. Regaib gecesi denilince çok lütuf ve ihsanla dolu, kıymetli ve değeri büyük, çok iyi değerlendirilmesi gereken gece manası anlaşılır. Bu gecede Yüce Allah lütuflarını sağanak sağanak yağdırır. Tüm İslam aleminin mübarek Regaib Kandilini tebrik ederiz.